Yapacak bir şey yok. Şimdi benzerliğe bakalım Tonguç. Evet, var mı arkadaşlardan bir istek, arzu?
Hocam Berra adımı e, Serkan prizmalar, karizmalar mı? Prizmalar mı? Bir konudan
Prizmalar konusu bak, prizmalar konusu iyi ki söylediler. Prizmalar konusu geliyor evladım. Hazır, hazırladığımız için e, hemen şey yapacaksınız, merak etme. Göreceksiniz. Yani bu hafta içi mutlaka yayınlanır prizmalar, tamam mı? Hatta besin zinciri ve besin ağı vardı. Onu da bu hafta içi yayınlayacağız. Hiç merak etme.
anladım. The,
Teog'a tam gireceksiniz yani.
arkadaşlardan birinin ismi The Sonic'miş hocam. Sonic koymuşlar dedesinin ismi galiba.
<laughs> Ne güzel, ne elit bir aileymiş.
The Sonic adımı söyleyin diyor hocam. Ailesi hocam. Evet.
Evladım bak, A B C diye bir üçgen var. Bir de K L M diye bir üçgen var. Görebiliyorsun.
Görüyorum.
Kenarlarına bakalım. altı, sekiz, on. Kenarına bakalım. üç, dört, beş. Ya bir şey dikkatimizi çekmesi gerekiyor burada.
İkisi de üçgen hocam.
Ya bak altı, üç, dört, sekiz, beş, on.
Aa, orantılı.
Hepsi birbirinin iki katı. Öyle değil mi Tonguç?
Aa, evet hocam.
O zaman bu üçgenler bir benzerdir diyebiliyoruz. Onu da şöyle gösteriyoruz Tonguç. Benzerlik işareti böyle iki tane yamuk yumuk çizgi, tamam mı? Şimdi A B C üçgeni yazdı ya. A B kenarının uzunluğu kaç Tonguç?
A B altı.
altı. B C kenarının uzunluğu kaç Tonguç?
B C sekiz.
sekiz. O zaman aynı sırayla ilerlersek, aynı sırayla ilerlersek. Bak. Şimdi K L M üçgenine bakacağız. altı ile orantılı olan aslında üç değil mi Tonguç'cum?
Evet hocam.
Süpersin. altı ile orantılı olan üç ise eğer biz L M veya M L ile başlayacağız. Ama bak altıdan sonra sekiz geliyor. O zaman üçten sonra dört gelen şey neyse onu seçeceğiz.
Tamam hocam.
üç, dört. O zaman M, L, K böyle gidecekmişiz. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
M, L, K üçgeni bu sırayı sorabiliyorlar. Dolayısıyla hangi üçgenler birbirleriyle benzer sordukları zaman sen buraya K L M yazarsan Tonguç yanlış. Veya işte e, K M L yazarsan yanlış.
Yanlış.
M L K sırasını tutturman gerekiyor.
Hocam bir arkadaşım var benim. E, Serdar diye. Serdar Ekrem. Hocam o hep o yanlış yapıyor ya.
Hı.
Bir türlü anlamıyor konuyu ya. Serdar Ekrem diye bir arkadaş hocam. Çok şirin bir arkadaş ama hep yanlış yapıyor hocam ya.
Serdar Ekrem ya evladım, Serdar Ekrem dediğimiz arkadaşımız basmıyor mu evladım?
Hocam bence biraz ceviz yemesi lazım. Ceviz yerse evet evet.
Evet, birazcık ceviz yesin, fındık yesin. O zaman güzel olacak.
Fındık yesin.
Bir de Tonguç Akademi'yi izlesin.
Ama çok zeki bir adam hocam. Gerçekten e, kolay sorularda çok başarılı hocam.
Aynen. <laughs> İç içe üçgen benzerliğine bakıyoruz. Tonguç bak. İç içe üçgenlerde şöyle düşüneceksin. Bir tane üçgen var. Eşek kadar bir üçgen var. Görebiliyor musun Tonguç?
Hocam zaten görünüyor eşek kadar haklısınız.
Bunun içinde küçük şey üçgen var. O da ne olsun? Tavuk kadar olsun. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi bak. Büyük üçgenler birbirleriyle tabanları olacak şekilde koyulduğu anda şunu yapmamız gerekiyor Tonguç. Aşırı basit bir metot var. Hemen yazıyorum buraya. Küçük yazıyorum. Büyük yazıyorum. Tamam mı Tonguç?
Tamam hocam.
Küçük bölü büyük yazdıktan sonra Bunlar birbirleriyle paralel olduğu için bu açıyla bu açı birbirine eşittir Tonguç. Bunlara yöndeşlik kuralından geliyor aslında. altıncı sınıfta öğrenmiştik.
Ha, aynı yöne mi bakıyorlar hocam?
Aynı yöne baktıkları için paralel oldukları için.
Anladım hocam.
Peki burada da aynı mantık var. Şununla da şu eşit. E bu iki üçgende de bu açı ortak açı değil mi Tonguç?
Ortak acı hocam.
Bak ortak <laughs> küçük üçgen
<coughs> Acılarımız ortak.
küçük üçgenin büyük üçgene bölümünü yapacağız. Küçük üçgende bir açı seçtik. Çizgili açı. Bunun karşısında ne var Tonguç? dört var. Bölü. Büyük üçgende aynı açıyı seçiyorsun. Bunun karşısında da Tonguç herkes iki diyor ya. Halbuki altı var değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Aman dikkat et. Eşittir. Şimdi başka bir tane açı seçelim. Bu sefer bunu seçelim. Çünkü bunun karşısında hiçbir şey yok. Seçmeme gerek yok.
Doğru.
Mantıksız olur. Bunu seçersek küçük üçgende bak küçüğü büyüğe böleceğiz. Küçük üçgende bunun karşısında altı var. Bölü. Büyük üçgende bunun karşısında ne var diye soruyor. X var.
X var. Doğru hocam.
O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak Tonguç'cum dört x eşittir otuz altı, x eşittir dokuz. Anladık mı Tonguç?
Hocam anladım ama beynim şu anda sütlaç oldu hocam. Varsa tarçın kafamın üstüne dökün yiyeyim. Ya.
Evladım senin beynin de hemen hamura dönüyor ya.
Hocam ama yani üst üste seksen sekiz tane soru çözdünüz hocam. Ben de insanım ya. Yani benim de canım var.
Evladım matematik konularının hepsini tekrar ediyoruz. Nasıl yapalım? Başka çaremiz yok.
Haklısınız hocam, siz de haklısınız.
Teoga az kaldı evladım. Birazcık daha gayret gaza bas. Ondan sonra istediğin gibi bütün yazı veya bütün yazı işte full gezerek.
İnşallah hocam. Havuza gireceğim hocam. Yalağa gireceğim. Sürekli belediyenin o su yerine gireceğim ve çıkmayacağım hocam ya.
Evladım ya. Nasıl hayallerim var ya.
Beli zabıta gel zabıta gelirse de diyeceğim ben teog öğrencisiyim, lütfen bana bulaşmayın. Canınızı seviyorsanız kaçın diyeceğim hocam.
Hay Allah. Evladım iç üçgen benzerine devam ediyoruz. Şu üçgenlere bakıyoruz. Bununla bu paralel ya.
Evet hocam.
Bak bununla bu paralelse hangi açılar birbirine eşit? Şu açıyla şu açı yöndeş.
Evet.
Şu açıyla şu açı yöndeş. Bu açı da ortak açı. Bak bu sefer şekli ne yapmış biliyor musun adam? Böyle çekti, böyle çevirmiş. <coughs> Seni zorlaştır, sana zorlaştırmak için kullanıyor.
Ama Anadolu çocuğu yer mi? Yemez. Hemen gördük hocam.
Yemez. Hemen ne yazacaksın? Küçük böyle büyük yazacaksın Tonguç. Küçük böyle büyük yazdıktan sonra küçük üçgende bir açı seçiyorsun. Karşısında ne var Tonguç? Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Ama bak bununla bu eşit demiş ya bize.
Evet.
Ben bunlara A, buna da A diyebilirim değil mi Tonguç?
Doğru.
İkisi birbirine eşit. O zaman küçük üçgende bu açının karşısında A var bölü. Büyük üçgende bu açının karşısında ne var? Şu açının karşısında. Şu yok mu? Bak şu çizgiyi görme büyük üçgene bakarken. Şu üçgende bu açının karşısında iki A var değil mi Tonguç?
Doğru hocam, haklısınız.
Eşittir. Şimdi küçük üçgende noktanın karşısında ne var?
X.
X bölü. Büyük üçgende noktanın karşısında ne var? Çok dikkatli. Burası herkese bu altı evladım.
X B. Ha, X altı.
X artı altı diyoruz Tonguç.
X B öyle bir şey.
X altı diyemezsin. X artı altı diyeceksin.
X altı ha. Ha, X artı altı pardon.
Çünkü X'i bilmediğin için toplayamazsın öyle kolay.
X P diye bir şey vardı hocam. Arkadaşlar hep beni alıyordu. X P mi öyle bir şey diyorlardı. X B mi?
Evet onu bilmiyorum. Ne diyor?
X P neyse neyse öyle bir Apache manasında.
Kafamı karıştırma evladım. Bak A ile iki A sadeleşir mi? A ile iki A sadeleşirse burada bir kalır, burada iki kalır Tonguç. Sonrasında da içler dışlar çarpımı yaparsak bak iki x hop iki ile x'in çarpımı eşittir. bir ile x artı altının çarpımı x artı altı.
X eşittir altı çıktı mı Tonguç'um?
Çıktı hocam.
İşte bu kadar. Harikasın Tonguç. Anlıyor muyuz evladım? Var mı arkadaşlardan sorular?
Anlıyorum. Hocam Rabia sürekli ismini söyleyin diyor. Ben de e, hocam burada Ahmet var, Emre var, Ali var.
Ya burada
Birçok arkadaşımız ismini söylememi istiyor.
evladım valla var. İsim söylenebilir de.
Hocam kelebek nedir?
Kelebek evladım üçgende benzerlikte en fazla soru çıkan ikinci kısım.
He.
Geçen sene iç içe üçgen çıkmıştı. Bu sefer de benzer, kelebek çıkabilir belki. O yüzden bilmemiz şart.
Anladım.
Şimdi bak. Valla yoruldun değil mi? Beynin sütlaca döndü ya gerçekten.
Hocam gerçekten yani e, bu hani aşure günlerinde da, e, bak şeyi dolaşıyorlar ya komşular. Annem Teog'dan sonra benim kafamı ikram edebilir yani komşulara. Hem güzel olmuş olur hocam.
Evladım bak, önemli olan canlı yayında daha e, sakin bir şekilde videomuzu izlerken sonra izleyeceksin, merak etme. Önemli.
Ha bu video bir daha olacak mı hocam?
Sorun var. Evladım hayır, şu anda soru sorabilirsin. Onun dışında bir daha soru soramazsın. Sonra artık oraya video kalacak.
He.
Videoyu izleyebileceksin tabii. Ama birazcık uzun olacak. O yüzden canın sıkılmasın. Ama teog tekrarı. Acayip önemli bir video aslında.
Anladım hocam, evet.
Bunu unutma, tamam mı Tonguç'um? Hadi bakalım.
Tamamdır hocam.
Kelebeği görüyor musun? Bak kelebek. Kanatları aynı bir kelebek gibi.
Aa doğru.
Bununla bu paralelmiş Tonguç. O yüzden bu, bu iki ok şu demek. Paralel demek Tonguç. Paralel olunca Z kuralı diye bir kural vardı, hatırlıyor musun?
Zoro.
Zor, hani böyle böyle çizdiği zaman zorun şu açıyla şu açı eşit. Z kuralındaki açılar eşit.
Evet.
Yani Z kuralını hatırlayalım. Şu açıyla şu açı eşittir. Aynı şey şurada da var Tonguç. Şurada da ters Z var. O yüzden bu açıyla da bu açı eşit Tonguç. Peki şu açılarda ters açı olduklarından birbirine aynı değil mi? Hemen yazıyorum.
Evet.
Böyle büyük. Küçük üçgen burası. Küçük üçgende bir açı, bir kenar seçelim. Veya bir açı seçelim. Bunun karşısında ne var?
iki.
Bu açının karşısında iki var. iki bölü. Büyük üçgende aynı açının karşısına baktığımızda altı yok mu?
altı var.
Eşittir. Şimdi küçük üçgende bir kenar seçelim. Açı seçelim. Çizgili. Bunun karşısında beş var.
beş var.
Bölü. Büyük üçgende bunun karşısında ne var Tonguç?
X.
X var. Eşittir. Bir tane daha yazabiliriz. Bu açıyı seçtiğimizde küçük üçgende Y var. Büyük üçgende bu açının karşısında ne var Tonguç?
on iki var hocam.
on iki var. Buraya kadar takip edebildim mi Tonguç'um?
Hocam buraya kadar çok güzel anladım.
Mükemmelsin. Peki sonrasında şurada içler dışlar çarpma yapabilir miyiz?
Yapalım hocam.
iki x eşittir altı kere beş otuz etmez mi? X eşittir on beş çıktı mı?
Çıktı.
Harika. Ondan sonra da şunu biliyoruz artık. beş bölü on beş x artı on beş y bölü on iki. Sonra bunları bunları içler dışlar çarpma yapalım. on iki çarpı beş altmış eşittir on beş y. Y eşittir dört çıkar.
Anladım hocam.
on beşe ne çarpılırsa altmış çıkar dört.
dört kere on beş, on beş, on beş, otuz, kırk beş, altmış.
Çok zeki.
Evet doğru hocam.
İnanılmaz zekisin. İspatladın yani. Matematiği ispat ettin yani. Tebrik ederim.
Hocam ben çok zeki bir insanım aslında da insanlar herkes bana çok e, safım zannediyor hocam ya.
Saçmalama evladım.
Matematik.